Uygulama noktasında durdurulan ticari taksiden Emniyet Müdürü Nevzat Güneş çıktı. İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından şehir genelinde yapılan uygulamalar tüm hızıyla devam ederken suç ve suçlularla mücadele çalışmaları yoğun şekilde devam ediyor. İskenderun'a geldiği günden bu yana şehirde suç ve suçlularla mücadele konusunda yoğun çaba harcayan Emniyet Müdürü Güneş, çalışma arkadaşlarının denetimlerini de yerinde inceleyerek polislere moral verdi. Özellikle bazı suç olaylarının fazla olduğu bölgelerde ticari taksiyle gezen Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, bazı suç yerlerini de tespit etti. Uygulama noktasında Emniyet Müdürünü gören polisler çalışmalarla ilgili detaylı bilgiler verdiler.